Bayıldı. Bir başarı daha. Kazanılacak bir sürü başarı var. Çiftliğimi geliştirip arazimi genişleterek seviye atlamayı sürdürmem gerek. Ta ki bir gün sonsuz bir cennete dönüşünceye kadar. Hay aksi, yine çatıya sıkıştım.
Pekala bir o kumandayı derhal bırakmazsam ellerinden söküp alacağım ve doğrudan çöp öğütme makinesine atacağım.
Ne? Telaşa kapılmayalım, hayır.
İnanmıyorum.
Hayır, bence o haklı. Bazen hayatta zor kararlar vermek gerekebilir ve onları sevdiklerimiz için veririz. Bu ailemize yön veren bir değerdir. Bu karar gerçek hayatla bir konsol oyunu arasında tercih yapmaksa...
Bu evde kapı kilitlemeyiz biz.
Çıkacağa benzemiyor.
Öyleyse testeremi getiririm.
Bekle. Minik beynime yıldırım hızında çılgın mı çılgın bir fikir geldi. Bence gayet işe yarayabilir.
Remi döndü. Nintendo Twist Plus'ımı getirdim.
Doğaya aykırı. Bu hurdalar neyin nesi?
Burada 4 kulaklık ve birkaç ek kumanda var.
Bilgisayar oyunu için babamı onunla oyun içinde yüzleşerek kurtaracağız.
Remi'nin rehberliğinde.
Kendim hallederim.
Ne güzel bir sabah. Ha, bu da ne böyle?
Baba, biziz. Üç boyutlu olarak karşındayız.
Baba, seni bu çokgen hapishaneden kurtarmaya geldik.
Merhaba Bay Green.
Hayır, burası baba alanı. İçeri nasıl girdiniz?
Teknolojide ustayız çünkü.
Anne?
Sıkı dur çünkü ben geliyorum. Bir saniye.
İyi misin nine?
Sessizlik.
Bu oyun nasıl oynanıyor bilmiyorum ama bir şey olana dek tuşlara basıp duracağım böyle.
O konuşan kim?
Traktörü yolda sürmeniz gerek. Çimler mahvolacak.
Umurumda değil. Bu çim gerçek değil. Hepsi uydurmasyon. Baba, gerçek hayata geri dön. Tarlanın sana ihtiyacı var.
Hayır, sana hayal dünyasında yaşamamanı söylemekte hata etmişim. Burası gerçek hayattan daha güzel. Haklıydın Cricket.
Vay canına. Bu hayatım boyunca senden duyduğum en keyif verici cümle olsa da oyunu hemen bırakıp odandan çıkmalısın. Değil mi Tilly?
Aa evet, Cricket'ın dediğinden. Üzgünüm. Bu yavru kuzunun nasıl okşandığını çözmeliyim.
İyi madem. Pekala baba. Oyundan çıkıp gerçek hayata dönmezsen bu sahte traktörlerle sahte tarlanı yok edeceğiz.
Evet, ekinlerin yolunmasına hazır ol.
Hop hop hop, tamam. Ona bir şans tanıyalım.
Üzgünüm, oyundayken saldırganlaşıyorum.
Baba, kararın nedir?
Üzgünüm Cricket ama ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen ve diğerleri mükemmel tarlamla arama girmeye kalkarsanız çiftlikteki mallarımı korumaktan başka seçeneğim kalmaz.
Öyle olsun.
Hey, mısır silomu mahvettin.
İlk kan akıtıldı Bay Green.
Oh! Gel kulübü. İşte bu kez haddini aştın.
Tamam minik kuzu, sevilmeye hazırlan. Hey Remy, yavru kuzu sevmek için hangi tuşa basılıyor?
Bu oyunda hayvanları sevebileceğini sanmam.
Eminim ki bir yolu vardır.